Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, sabah sabah diyeceksiniz ki bu ne böyle giyinmiş, süslenmiş diyebilirsiniz. <laughs> Ben bu sabah çok erken uyandım. Ee, saat altıya çeyrek, hatta alt, bir üç buçukta uyandım. Yine böyle bir uyku dengesizliği vardı. Saat beşe altıya çeyrek vardı. Özgür giderken duydum. Ondan sonra da bir daha kalktım, uyumadım zaten. Bugün Mete'yi daha götürmedim. Saat yedi. Bugün evde olduğum için normal okul açılış saatinde gideceğiz. Ve oradan da Zehra ile birlikte Zehra'lara gideceğiz. Daha sonra da Plus'a gideceğiz. Bugün biraz annem, ben, Zehra Plus'ta dolaşmayı planlıyoruz. Bugün biraz Plus'a gideceğiz. Plus'ta gezeceğiz. Ondan sonrasında benim Oğuzhan'ın okuluna gitmem gerekecek. Saat bir buçukta Oğuzhan'ın öğretmeniyle randevum var. Ee, bir dersi şu anda kötü durumda. O yüzden konuşmaya çağırdı. Bakalım oraya gideceğim. Onunla görüşeceğim. Ondan sonrasında da zaten eve geliriz. Hatta dün Mete'nin hort öğretmenine de söyledim. Hani geç gelebilirim. Yani
Net mi?
ben bugün biraz später geleceğim. Tamam mı? Çünkü abinin okuluna gideceğim. Otobüsle geri geleceğim için biraz daha spät geleceğim. Tamam mı?
Nein.
Daha iyi. <laughs> Çok çok üzüldüm Mete de bu duruma. Böyle yani. Dün hort öğretmenine de söyledim böyle böyle geç gelebilirim okulda e, terminim var diye. O da tamam, hani yarın zaten, yarın diyorum, bugün zaten üçe kadar açık sadece. Saat bir buçukta randevum var, yani iki saat konuşacak hali yok diye düşünüyorum. E, bir iki otobüsüyle de geri döndüm mü iki buçukta büyük bir ihtimal alırım diye düşünüyorum ama ne olur ne olmaz ben yine de e, söylemek istedim öğretmene. Az önce boyalarımı da kontrol ettim. Acaba eksik bir şeyim var mı diye. Yok. <laughs> Yok Allah'tan. Bakın bir de Türkiye'den aldığım boyalar da var ya, onlarla falan bir şeyler artık karıştıracağız. Göreceğiz bakalım. Ee, çoğunuz da yazmışsınız ki kel kalacaksın, kel kalacaksın, kafanda iki gram saç var zaten diye. Evet arkadaşlar, kel kalırsam da artık sorun <laughs> sorun değil yani. Önceden belki sorun da peruk alırız, ne yapayım yani. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız duruma. Ee, hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız. Olabilir, olmayabilir. Ama bu şekilde e, Kendimi beğenmiyorum şu anda. Yani bu ben değilim. O yüzden tekrar sarıya dönmem gerekecek. Ve saçlarımda şu anda yamukluk olduğunu böyle düz, düzlemedim çünkü bağlıydı. Bazı yerlerinde epey bir yamukluk var gibi ama neyse. Bu arada ben sizlerle geçen gün aldığım şampuanları paylaşmadım galiba. Bu şampuanlar yeni çıkmış. Bayağı da oldu ben onları alalı ve dolaba koydum poşetle birlikte. Ve daha sonra da e, unuttum sizlere göstermeye. Bakın D M'den almıştım. Poşet olduğu gibi duruyor. E, şöyle hemen bir göstereyim size. Bakın bunlar yeni çıkmış. Denemek için aldım. C-, Jean and Jane yazıyor. Keratin e, şampuanı. Hem vegan hem de e, şey yani keratinliymiş. Bilmiyorum, bakalım deneyeceğiz. E, biri, bu şampuanı arkadaşlar. Ondan sonra şurada e, şeyi var. Saç kremi var aynı şekilde. Nasıl koktuğunu da hiç bakmadım. Ay. Evet, şu anda baktım gördüğünüz gibi. Gördünüz değil mi? Bir de şöyle spreyi var. Aufbau Spray diye. E, yıpranmış saçlara vesaire. Bakalım ne demiş? Trocken oder nasse Haar spülen, einwirken lassen und nicht ausspülen. Böyle sıkıyorsunuz. Mesela şu an bile sıkabilirim. Ve o şekilde bırakın diyor. Böyle bunları aldım. Onun dışında da başka bir şey. Aha, bir de şimdi saçımı boyayacağım ya. Geçen gittiğimde de şu keratin maskesini aldım. Bu da e, maske içine koyuyorsunuz. Yani içine koyuyorsunuz. Saçlarınızı boyadıktan sonra ya da yıkadıktan sonra, işlem yaptıktan sonra, sadece boya sonrası değil. Daha sonra da şey yapabilirsiniz. Normal şekilde de kullanabilirsiniz. E, komple bir keratin maskesi. E, vanilya ve e, badem özlüymüş. Bilmiyorum, bakalım bakalım keratin ne kadar işe yarayacak. Almanya'da üretilmiş bu. Göreceğiz. Yani şöyle hemen göstereyim. Şu şekilde aldım bakalım. Dediğim gibi inşallah iyi çıkar ki bir işe yarasın. D M'de de e, Olaplex'in çakması çıkmış. E, ama aynı maddeler var içerisinde ve daha uygun. Mesela Olaplex'in bir tane e, ufak bakım şişesi otuz küsür euro. Ve onlar da bir tane şişesi dokuz euro falan sanırım. Yani bütün serisini bir şişeye alabiliyorsunuz aslında. Evet.
Günaydın de. Günaydın. Çocukları bıraktık. Zehra aldı beni. Şimdi gideceğiz inşallah. Buradan çıkabilirsek tabii ki, çünkü ee, bu okul saati burası felaket. Gerçekten felaket yani. Kızçem de gelmiş bu sabah. Bir de öyle bir soğuk ki anlatamam size. Değil mi? Değil mi kışım? Maymuş maymuş maymuş. Ah, keyfine de değecek yok. Vallahi billahi var ya. Başrol oyuncusu yapacağım.
Beni çek.
Çek. Niye? Neyin var?
Saçım başım aa.
Ay, Zehra'yı saçı başı darmadağınık gördünüz. Ne yapacağız şimdi?
Ağlıyormuş.
Değil mi kızcağım? Değil mi halasının balı? Evet. Oyuncu yapacağım seni. Evet. Şişko de bakayım. Şişko de. Zilli zilli. Ben zilli dediğim zaman telefonda direkt koşuyor telefonu. Adını biliyor. Zilli diye bir bağırıyor <laughs> geliyor. Geçen de o da başlamış zilli demeye. Ama cadıyı güzel söylüyor. Arkada İrem'le sıkıştık. Kız. Zilli. Evet, Minel de bu tarafta. Ben de ortada. Şoförümüz. Yanında da patron içe.
Ya.
<laughs> Ya.
Patroncudan eser kalmadı da.
Gidiyor oraya ve kar atıyor şu anda. Su mu içtin?
Açık değil ki içsin.
Açayım mı?
Sussun diye verdim elimi.
He. Bornoz ya da sabahlık on beş euro. Evet, annem hala bakınıyor. Baksana ştiyan bantları anne. üç euroymuş. Değil mi acaba?
Deneyeceğiz.
Bak burada da var aynaları. Ama ince. Çok ince. Bak on beş oraya düşmüş. Benim değiştirmem lazım ama. W C Sitz. O ne kız?
Hmm. Ben de bilmem. Beutelklammer.
Beutelklammer. Ha şey, torbaları sıkmaya.
Torbaları şey yapıyor.
Bak on iki euro komple.
Yani.
Kızcağım.
Er steht drauf.
Heh, açtınız mı cipsi? <laughs> Bak perde şeyleri var. Bir buçuk euro.
Hmm. İnsanın bülbülünden esinlenmişler.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, yazlıkları çıkarmışlar.
Gömlekleri iyiymiş. Ha, gömlekleri onlar.
Bak şu güzelmiş elbise. Elbise değil gerçi de.
O elbise değil, mayo üstüne.
Evet, mayo üstünde ama rengi hoşuma gitti, rengarenk.
Aşağıya mı? Nereye?
Aşağı iniyoruz.
Oo, halılar güzel.
Halım bunlar, çarşaf mı?
Havlu havlu.
Havlu.
Ya mayoların yanına koyduklarına göre.
Dı dı dım.
Niye? Oo.
Oo, bu ne bu buz gibi asansör kız?
Asan, asansörü soğutmuşlar.
Evet.
Kokumasın.
Oo.
Hı, sen buradan bak.
Kella'ya indik bak. <gasps>
Erkek ya
Çocuk.
Çocuklar bu tarafta.
Daha kış gitmeden.
Evet. Ha bak şu benim alsan ne güzelmiş. Evet, bebek eşyalarına döndük. Bak eldivenli şapka.
Şapka alacağım ama öyle değil. Buraları daha buntlu.
He.
Şu iyiymiş aslında.
Annem buraya değil, en yukarıda kadın gözlükleri. Onlar erkek gözlüğü.
Daha, daha güzel.
Yo, en yukarıda çıkarız. Oraya bakarız.
Nasıl erkek gözlüğümüş bunlar?
Bunlar erkek gözlüğü.
Vallahi çok güzel, hoşuma gitti. Tamam.
Erkek gözlüğü bunlar.
Ben taktım, kadın oldu.
Sen taktın, kadın oldu, evet. Ben de şu pijamalara bakayım, bebek eşyalarına bakıyor. Arkadaşlar ayakkabılara bakın.
Bunun başka rengi yoktu değil mi anne eşofmanı?
Var orada komple bravoları var. Bakmadım onlara.
Çiftli. Ha burada.
Çiftli.
Evet arkadaşlar, annem bu gözlük yakıştı diyor. Kör gözlüğü gibi oldu. Annem kendine göre buldu. Kokoş. Yemin ederim bildiğiniz kokoş. Belli etmiyor da gizli kokoşlardan.
<laughs> Hadi tak da göstereyim.
Ay hiç gülesim. Dur yakışmazsa göstermeyeceğiz.
Wow, yakıştı kız. <laughs> Yemin ederim gizli kokoşlardan. <laughs> Yakıştı.
Zehra.
Gizli kokoşlardan.
Leoparlısı yok mu?
<laughs> Bulamadık daha henüz.
Al al.
Bak böyle, bak sana verdiğim gözlüğe benziyor bu. Bak leoparlı buldu sana.
Dakikada bulurum.
Aa bak bakalım. Hmm, Bunu nereden aldım ben?
Ne? Çanta mı istiyorsun?
Ya koy gitsin.
Al, ben sana hemen alırım bu çantayı. Al. Al bunu kurcala kurcala dur. Al.
<laughs>
Köpekli taşı olmaz mı abi?
Ne? Olur.
Hem de on sekiz euro.
Olur, neden olmaz?
Bir yere giderken.
Bence daha da iyi olur o ufaktansa.
Yani.
Tek değil artık. İkisi bir. Yani.
Şöyle de var.
Na, bence o siyah güzel gösterdin. Şu güzel.
Evet. Yani buna on altı euro verene kadar ona iki euro fazla vereceğim.
Aynen öyle. Şu güzel.
Çok yaşa. Alo? Çok yaşa.
Ne yaptınız efendim? Bak o da yakıştı. Nul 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 siben Nurayat. Bak o da yakıştı. Ben sana böyle bir tane bırakmıştım Türkiye'de. Buna benziyordu.
Sen ne diyorsun anne?
Hmm.
Güzel o. Onu al bence. Öbürkülerden bin kat daha iyi. Zaten iç şişim buna böyle şiş duruyor. Dolu diye böyle şiş durmayacak bile o. Yani.
Ben de derdimdeymiş ama.
Anne şu an güneş gözlüğü <laughs> derdinde. Bu da güzel.
O en siyahına bakıyor galiba şu an.
En siyahına bakmıyorum, hayır.
Hayır canım. Ay yerim seni.
Ay yakıştı.
Babaanneyle yarışıyor mu? <laughs>
Hı?
Evet. Çok yakıştı. Yakışmadı da değil yani.
Bence de yakıştı.
Ne?
Çıkarıp çıkarıp takıyor ya. Pembe takacağım.
Pembe takacağım. Allah tam senin pemben.
İrem. Gel kız. Gel gel şapka şapka bak. Ay.
Gözlüklerini de tak.
Tak gözlüğünü tak. Tak gözlüğünü. Tak.
Tak gözlüklerini tak. Gözlüklerini tak. Kız silli. Tak gözlüklerini. Tak. Dur. Dur. Heh, tak Zehra kafasını. <laughs> Gitti yine. Evet canlar, ben eve geldim. Şimdi tekrar çıktım, otobüse gidiyorum. Oğuzhan'ın okuluna gidiyoruz. Bu arada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kar yağıyor. Çok ince ince yağıyor ama yağıyor. <clears throat> Zaten Tirol, Bregenz tarafları falan yedi sekiz metre kar olmuş. Valla bu tarafa da o kadar gelmez inşallah.
Bu evet.
Tamam.
Bu
Evet arkadaşlar, Mete'yi aldım. Oğuzhan da benimle.
Ben pasta yapacağım, pasta.
Tamam. Oğuzhan da benimle birlikte geldi. Okulda işimizi hallettik. Heh, gel tut elimi. Ee, Oğuzhan'la işimizi hallettik. Okulda öğretmenle konuştuk.
Ee, abi nerede?
Yani gelecek, Dani'nin yanına gitti. Ee, şimdi Mete ile biz eve gidiyoruz. Oğuzhan oradaki hort öğretmenini seviyor. Onun yanına kadar çıktı. Birazdan o da gelir. Otobüste gelene kadar yemin ederim midem <laughs> alt üst oldu. Her seferinde aynısı oluyorum. Neyse şimdi eve gidelim.
Anne sen abi de abi al orası ben.
Hı hı.
Abi orada da dersin.
Evet. Kar yağıyor hala da çoğaldı hatta az önce giderken.
Bana kaydırıyor. Ben bunu güzel.
<laughs> Az önce giderken bu kadar yağmıyordu. Şu anda daha fazla yağıyor.
Düşün. Düşen de.
Tamam oğlum, bir şey olmaz, gelsin gözüne.
Ben böyle koşuyorum.
Nein, düşersin. Mete.
Herkes iş var.
Hı hı.
Nasip olanı var, bizimki bu yok.
Tamam. Ay vallahi arkadaşlar, midem alt üst şu anda.
Hadi yapalım.
Evet canlar, yemeklerimi de yaptım. Ee, ortalığımı da toparladım. Salatam da hazır. Özgür geldikten sonra bir daha yemeğimizi yeriz. Ondan sonra inşallah saçlarımı boyayacağım diye düşünüyorum. Boyarken de sizlerle paylaşacağım bir sonraki vlog. İnşallah boya videosu olacaktır diye ümit ederekten sizlerle burada videoyu kapatıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.